Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung bulaşık makinesi kapağı kapanmıyor, ne yapabilirim? Bunu sizlere açıklayacağız. Eğer Samsung bulaşık makinenizin kapağı kapanmıyorsa, şu an açmaya çalışırız. Açtık. Şuralarda sorunlar olmuş olabilir, deforme olmuş olabilirler veya ne diyelim, kapının kilitlerinde bir sorun oluşmuş olabilir. Bunu çözmenin yolu öncelikle deforme olmuş mu olmamış mı bunları kontrol ediyorsunuz. Eğer deforme olmamışsa, yani herhangi bir sorun gözükmüyorsa elektriksel bir problem olmuş olabilir veya zeminde bozukluk olmuş olabilir. Düz yere koymamışsınızdır. Kapı kilitlerine bakın. Eğer bir sorun varsa orada vardır. Sorun yine gözlemleyemediyseniz ve kapı yine kapanmıyorsa yetkili servisten destek almanız gerekebilir. Videomuz bu kadardı. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.